Arkadaşlar merhaba. İnce sıva yapıyoruz. İnce sıvaya başladık. Şöyle göstereyim. Kanalımıza abone olun lütfen. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Böyle takip edenler için şu şuraların durumunu vesaire şu şekil yaptık. Şu tavana kadar sıvasını yaptık bu şekilde. Mutfağımız bu şekilde. Mutfağın sıvasını da yaptık. Elektrik e, tesisatımızı koymuştuk daha önce. Görmüştünüz. Şu şekil göstereyim. Bu da bir örnek olması açısından. Dediğimiz gibi şurada boşluklar var. Onları köpükle dolduracağız. E, mutfağımızın sıvası tamam arkadaşlar. Burada küçük bir parçanın sıvası tamam. E, şeye geldiğimizde, oturma odasına geldiğimizde buranın da sıvası tamam arkadaşlar. Burayı da tamamladık. Sıvasını iki köşeyi bitirdik. Şu iki köşe kaldı. Ee, pencereyi tak, takacağım. Pencereyi takmayı bekliyorum. Ee, bu diğer yerlerin sıvasını yapmak için. Yine dışarıdan göstereyim. Böyle havuz manzaramız var bu arada. <laughs> Dolu değil şu an ama. Ee, şöyle dışarıdan görünümü bu şekilde. Dış cephe sıvası biraz yordu bizi. Şurası şu şekilde. Burayı da böyle. Dış cephenin de sıvasını yaptık. Sıva bittikten sonra, daha doğrusu pencereleri takacağız. Pencereleri taktıktan sonra sıva e, sıvayı tamamlayacağız. Daha sonrasında su tesisatını sıvadan sonraya bıraktım. Çok fazla bir yer kırılmayacak diye. Onları daha sonrasında kırar alçıyla e, tamamlarım ya da şey yaparım. E, sıvayla tekrardan yaparım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şurayı daha sıvamadım. Kapılara getireceğim. Bu yarım kalan sıvalar ondan sonra olacak. Şurada bir çıkıntı, şurada bir çıkıntı oldu. Onun sebebi burada önceden fayans vardı. Fayansı söktüm. Fayansın e, yapıştırıcısı duvara yapışmış vaziyetteydi. Onları kırmaya değmez. Üzerine hafif bombeli şekilde e, sıvasını yaptım. Boyayı da vurursak çok fazla burası e, belli olmayacaktır. Çok fazla da duvara zarar vermenin bir manası, mantığı yok.
Ee, böyle. Şurada bir elektrik tesisatımız var. Ee, elektrik tesisatında burada dört, e, bir tane hatta dört tane dirsek koymuşum bu turuncu olanlardan. E, dört taneyi dönemiyor kılavuz. E, o yüzden şuraya bir kuat koymam gerekiyor gibi. E, onun dışında arkadaşlar bu şekilde inşaat çalışmamız yavaş yavaş devam ediyor. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Ee, bilgilendirici videolarımızın yanında bu şekil bu şekilde e, sizlere farklı bakış açıları sunacak ya da farklı işleri e, gösterebilecek şeyleri paylaşıyorum. E, ince sıva bu şekilde yaptık. Çünkü ben de inşaatı yaparken e, başkaları ne yapmış, e, işte ne hangi durumda ne şekilde şekil vermişler, ne yapmışlar, e, onları görerek, onlardan feyz alarak bir şeyler yapmaya çalıştım. E, bu da sizler açısından inşallah e, bir fikir açısından bilgilendirici bir video olmuş olur. Böyle küçük küçük kısa kısa yaptığımız işleri bitirene kadar sizlere bunu paylaşacağız inşallah. Hepinize iyi günler dilerim.